Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Hepsini ez ve geç.
Bugün size XP koridorunda misillemeli Julian oynayacağım.
Minyonlar doldu.
Rakipler şu şekilde.
Geçmişi geçmişte bırak.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Şöyle Julian'a oyun ücretsiz miyavkar diye bir kostüm verdi. Hem onu bir deneyeyim dedim hem de bir bakalım misillemeli şöyle off tank Julian bu ara oynanıyor. Onu da bir çekmek istedim. Böyle kahinli falan bir değişik bir dizilim yapacağım. Güzel de oluyor. Misillemeli falan içeride çok dayanıklı kalıyor.
O karlı geceyi
Julian zaten uzayan oyunda halen daha güçlü. Erken oyununu biraz nerf yedi ama uzayan oyunu halen daha çok güçlü. Oo kankam.
Neden ki?
Erkenden misillemesini aldık. Güzel. 3 olduktan sonra ben keserim bunu. Julian'a bakın, şöyle pasifini sürekli çalıştırmak için skill'leri tek tek atın. O yüzden daha rahat oynarsınız.
Geri çekil.
Soru yok.
Şöyle pasifini görüyorsunuz, sürekli geliyor.
Tamam.
Gerekliydi.
Tamam, 3 level oldum. Ben hemen çıkarım buradan. Yok, cennet diyor. Bu dizilim değil arkadaşlar. Kemeri almayacağım bu maç.
Anılar beni tamamlıyor.
Dizilimim bu dizilim değil.
Saldır!
Alacağım midi. Tamam. Ne kadar hasar atarsak iyi. Ravi base'e gitti sanırım. Geri geldi. Hemen şu an üstüne oynayacağım onun.
Mutlaka tetikte.
İlk kan. Düşman katledildi.
İkinci skill'i fullüyoruz. İkinci skill'i güçlü bu arada. İkinci skill'i her zaman daha iyi. Orman kesmek için birinci skill'i kullanmanız gerekiyor. Zıplatma zaten. Üçüncü skill'i zıplatma Julian'ın. Ona göre dikkat edersiniz.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu ikinci skill'i hem gördüğünüz gibi
Katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
ne oluyor aşağıda hiç göremedik ki. İkinci skill'i gördüğünüz gibi tüm kontrollerden kurtuluyor. Evet, evet, evet.
Kaçamaz.
Ah be, bir skillim daha olsa alacağım ya. Olsun, sağlık olsun. Döner mi buraya? Angela burada. Tüh. Neyse, sorun değil, sorun değil. Bir dahakine keseriz. Azıcık şöyle hem saldırı hızım da iyice artsın.
Toplan! Saldır! Savaş büyüsü kullanıma hazır.
Oyna, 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 oyna. Sıkıntı yok.
Düşman katledildi.
Oyna. Evet, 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 evet.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, güzel.
2'de 2.
Bende kill kalmadı ama olsun, olsun, olsun. Olsun. Önemli olan rakibi düşürebilmek.
Savaş büyüsü bekleme.
Demin onlar zaten birazcık geri kalmıştı takımım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hemen şuradan şu ormanı alayım. Lancelot aşağıya gidecek çünkü. Bunun burada kalmasının pek bir manası yok. Şu an bu takasta Rabi'yi biraz zor keserim. Canım çok az kaldı. Şu konsantre falan bir bitsin. Çok daha rahat oynayacağım.
Seri katile bağladı.
Ya şu şekilde çok rahat bir şekilde rakiplerden kaçıyorsunuz. TF'lerde de bu çok işe yarıyor. Ver konsantreyi. Konsantre, sonra kain, sonra Midas yapacağım. Ve kolay kolay ölmeyeceğiz arkadaşlar. İzleyeceksiniz birazdan. İçeri bir gireceğim. Çıkmayacağım. Yetişmeye çalışıyorum. Tamam. Abi birini... Ah be Lancelot. Kaya kaya alabilirdin aslında. Çok hızlı hareket etti bir de Lucas. Anlamadım. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Odette hadi hadi. Ah be. Küçücük canla kaçtı. Kimse yok muydu? Biri bir azıcık beni izlese var ya neler yapacaktım orada neler. Ha, asist de alamadık. Ben kuleye oynayacağım şu an. Oynayamazmışım. Buradan çıkalım hemen şunu alalım. Minyonu itip çıkacağım bu sefer. Rabi buradaysa Rabi ile takasa girerim. Abo kalabalık geldiler. Tamam ultisini attı. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman aşağıyı kazanın ama. Aşağıyı kazanın ama. Biraz risk alacağım ya. Bunu kaçırmak istemiyorum çünkü kaplumbağadalar. Yo ben o kadar da değil. O minyonu kaçırmadım sadece. Ama oradan kill çıkarın. Şu an kaplumbağamız gidiyor bakın.
Düşman kaplumbağayı
Şu an kaplumbağamız gitti bedavaya. Aşağıda hiçbir şey yapamadınız. Ve şu an benim kuleme oynayacaklar. Yetişebilirsem tutarım.
Çekil.
Yani şu an bilemedim. Takımım çok yanlış yaptı. Bakın gidecekler, ölecekler aşağıda bir de değil mi? Bravo. Bravo takım.
Saldır.
Skill'lerim dön. Dön.
Buraya kadar.
Oy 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 oy. Ucundan ucundan. Ucundan. Kuleyi açarız. Sorun değil. Kuleyi açarız. Hemen şöyle kuleyi açalım.
Az daha, az daha zaman, az daha. Birazdan çok güzel can yenileyeceğim. Konsantrem bitsin. Şu an ne seviyede? Çok az kalmış. Konsantre bitsin. Çok güzel canlar yenileyeceğiz. Oradan kahinden de çok güzel can yenilemeler alacağız. Ver kahine.
Gerekliydi.
Bak toplan. Oynarım.
Anlaşıldı.
Abi kimse görmüyor ki. Aç ultini, aç ultini, aç ultini, aç ultini. Çok güzel, çok güzel. Bravo, bravo. Ölmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Misillemeyle ölmüyor. Çok güçlü karakter ama skill alamadım yine ya. Şu kahini falan bir bitireyim. Midas'ı da bitirdikten sonra belki birazcık daha kill alırım.
Savaş büyüsü hazır.
Hiç kill almadan oyunu bitiriyormuşum daha. <laughs> Komik o. Bu arada kostümü hiç bahsetmedim. Hep Julian'a anlattım. Kostüm gayet tatlı. Umarım almışsınızdır.
O gülümseme
Umarım almışsınızdır. Geliyorum o tarafa. Geliyorum.
Anlaşıldı.
Ah be. Küçük küçük bir saniyeyle görüş verdim. O tabi bozdu.
Kaplumbağayı katletti. Toplan.
Bir şey yapamaz, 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 yapamaz. Güzel. Açalım kuleyi, açalım hemen. Hemen kuleyi açalım hemen. Tamam. Mavisini çalacağım. Madem öyle kuleyi vermiyorsun, ben de mavi alırım. Kanka ne yapıyorsun? Hayırdır? Karşımda senin JULİAN var, biliyorsun değil mi? Aman. Çaldırdık ya. Şu Rabi'ye yetişmeye çalışacağım. Rabi'ye koşuyorum şu an ama çıktı herhalde. Çıktı çıktı. Neyse midi açtım. O da güzel. Kanka sen teşekkür ederim buraya. Ver Midas'ı.
Bir kule yıktı.
Şimdi savunmam arttı. Can yenilemem ekstrem arttı. Midas'ta da can yenilemem artacak.
Tehlike büyük bir
Oyna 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 oyna. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Misillemeyim var, misilleme var.
Katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşı
Çok güzel, çok güzel.
Tamam.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Şöyle şuraya çekeyim ormana. Ormanda keseyim. Vale bir bırak daha beni ya. Vale. Vale beni bir bırak. Dönersen bu sefer atlayacağım. Ama yani sal beni. Bir sal, sal beni, sal. Sal beni. <laughs> Hiçbir şey aldırmamaya çalışıyor. Şu büyük minyonu bir kaçırmayayım. Belam oldu, belam. Rabi'yi birebir de keserim şu an. Çok güzel, ADC'yi bir kere daha düşürdüler. Şu an Rabi'yi birebir de çok rahat keserim. Takasa girerse burada mı?
Her yer siyah.
Misilleme fark etmez kanka, misilleme falan. Keserim, her türlü keserim. Misilleme kurtarmaz seni. Bu saniyeden sonra kimseyi misilleme kurtarmaz benim elimden.
Hatan. Yapman gerekeni
Ben bu lorda girerim. Ben bu lorda girerim. Çok aşağıda. Bana gelsen aslında var ya.
Neden ki?
Bana gelseydin keşke ya. Şu an hata mı yapıyorum acaba diyorum ama. Şey aşağıda.
Nereye?
Manam yok. Şu manam gelirse.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi mana, hadi mana. Birinci skill'i atmam lazım.
Vazgeç.
Abo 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 abo. Az daha, az daha, az daha.
Seri katile
Ben kaçarım, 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 kaçarım. Kaçarım, kaçarım. Midas'ım var, Midas'ım var. Bravo Gatot be. Bravo Gatot. Ama oynamam. Daha oynamam. Bravo Gatot. Bravo Gatot. Çaldırıyordum az daha Lord'um. Manasızlıktan. Manam olsa birinci skill'e sürekli aktif edip daha hızlı keserdim de. Manasızlıktan hiçbir şey yapamadım ya.
Sıcaklık yok.
Ama ben. Kaçtım, kaçtım. Kaçtım ama daha giremem. Daha giremem. Ne veriyorsun?
Renkler.
Bunu değil.
Düşman kana
Kristal. Net kristal. Net kristal. Abicim ne yapıyorsunuz?
Soru 2'de 2. Buraya kadar.
Çok güzel yetiştim be. Onun da kayması var. Bakalım. Kimin kayması daha erken bitecek?
O karlı geceyi unut.
Smite attı. Smite attı. Olsun olsun. Aha bırakmamış buraya. Evet evet bana gel. Şunu alayım. Çok güzel.
Seri katil.
Takımın bir kule
Ah be.
Takımın bir
Ya ne yapıyorsun? Sakin sakin artık. Gök kıranı varmış. Gök kıranı varmış. Ben çıkarım. Tamam, ultisi boşa gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok direniyor. Çok güçlü. Kuleye vur, kuleye vur. Evet, harika ulti, harika ulti, harika ulti. Evet, evet, bravo. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Çok güçlü ama adamlar da gök kıran olduğu için kill alamadım. Hemen skor tablosunu bir göstereyim. Biraz kill'den zayıf kaldım. Ama MVP yani almışımdır diye tahmin ediyordum. Rakipte de Lucas güzel oynadı aslında ama takımı biraz saçma kaldı. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.